Bugün oldukça yoğun bir akşam. Hava trafiği açısından aynen E beş trafiği gibi yağmur yağınca buralarda da tıkanıklık oluyor. Ee, şu anda pist başına doğru hareket ediyoruz. Önümüze kalkış yapacak dört tane uçak var. Aynı zamanda iniş yapan uçaklar devam etmekte. Muhtemelen bir on on iki dakika kadar gecikebilir kalkışımız. Bu arada hazır bir bilgi vereyim sizlere. Elimden geldiğince bütün yolculara böyle zamanlarda bilgi vermeye çalışıyorum. Zaman zaman gecikmeler oluyor. Bu bazen yarım saat oluyor, bazen bir saat oluyor veya daha fazla. Ve sizlere beklerken havalimanında operasyonel nedenlerle işte şu kadar gecikme olacaktır diye bir anons yapıyorlar. Tabii haklı olarak siz de hiçbir şey anlamadığınız için bu şirket hep gecikiyor diye uçtuğunuz şirket için olumsuz düşünebiliyorsunuz. Ancak şöyle söyleyeyim, şirketlerin hangi şirkette uçarsanız uçun hiç fark etmez. İster yerli ister yabancı. İstanbul'dan kalkış yaptığınızda veya İstanbul'a iniş yaptığınızda bu gecikmeler bazen kaçınılmaz oluyor. Bir sürü sebebi var. Bunların hepsinin toplandığı isim de operasyonel neden olarak geçmekte. Bazen pist üzerinde çukurlar oluşuyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın uzun zamandır pistin bakıma alınması lazım. Ancak bu öyle kısa bir bakım değil. Yurt dışında da Türkiye'de bu birkaç ay süren, bazen üç ay, beş ay, altı ay şeklinde uzun zamanlar alabiliyor. Tabii Sabiha Gökçen'in tek pist olduğundan dolayı da bu pistin tamamen kapatılması uygun olmadığı için bunu kısa zamanlı tamir şeklinde Devlet Hava Meydanları tamirlerini yapıyor. Bazen iki saatte bir piste araba giriyor. Bütün trafikler durduruluyor. Bu on dakika, on beş dakika, yirmi dakikaya kadar zaman alabiliyor. Gün içerisinde her iki saatte bir bu yapıldığında ve böyle yama gerektiğinde sabahleyin bir uçak on beş dakika gecikirse arkasından birkaç seferde park yerinde bu gecikmeleri alırsa bir bakıyorsunuz bir saat gecikme olmuş. Bu seferden önce biz Antalya'ya gittik geldik. Ee, bizim uçtuğumuz uçaktan önce de uçak tekrar Antalya'ya gitti geldi. Antalya'dan İstanbul'a gelirken yarım saat gecikmeli olarak kalktı. O yarım saat buraya yansımaması için elimizden geleni yaptık ve tam zamanında biz hazır olduk. Ancak görüyorsunuz işte bu sefer de pist başına geliyoruz. Kalkış trafiklerini bekliyoruz. Havadaki uçaklar bazen e, beklemeye alınıyor. Devlet büyüklerin uçakları iniş veya kalkış yapabiliyor. Bazen hasta uçaklar oluyor. İçinde hasta olan ambulans uçakları, onlara öncelik veriyorlar. Bir sürü nedeni var bütün bu operasyonel nedenlerin. Ancak bilin ki operasyonel neden dendiği zaman sizlerden ricam hangi şirkette uçarsanız inanın bunların hiçbir input'u yok. Hiçbir so-, e, suçluluğu yok daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bugün bu uçuşta örneğin on beş dakika geç mi kalkacağız? Yarın aynı uçuş aynı saatte yarım saat erken gidebiliyoruz Dalaman'a. Bir sonraki gün bir saat geç gidebiliyoruz. Hangi gün hangi uçuşun ne kadar gecikeceğini de ne biz biliyoruz ne kuledekiler biliyor. O yüzden biraz da bazen şansa bağlı. Daha doğrusu o gün yaşanan olaylara bağlı, öyle diyelim.
Yağmur yağdığı zaman, hele hele kar yağdığı zaman biliyorsunuz karlı havalarda da uçaklara kanatlarının donmaması için bir sıvı sıkılıyor. Onların içinde kuyruğa giriliyor. Bazen bir saat, bir buçuk saat gecikmeler yaşanabiliyor. O yüzden konu İstanbul olduğu zaman gecikme normal olarak beklenmekte. Eğer zamanla kalkıyorsak gerçekten şans oluyor. Hepinize şimdiden iyi uçuşlar diyorum. Önümüzde bu arada iki tane kalkış yapacak uçak kaldı. Ladies and gentlemen, we are waiting for the departure sequence. We are number three now, and also the landing traffic continue to same runway. I think in ten minutes we will be ready for departure. Thank you.